Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
Saygıdeğer dostlar, bugün on yedi Nisan. Türkiye'de ekonomik ve sosyal dönüşümün mimarı olan Türkiye'nin sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ölüm yıldönümü. Bu vesileyle kendisine Allah'tan rahmet, milletimize de başsağlığı dileyerek rahmetli Turgut Özal'ın anısına özgeçmişi hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Turgut Özal on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de Malatya'da dünyaya geldi. Tam adı Halil Turgut Özal olup banka memuru Mehmet Sıddık Bey ile ilkokul öğretmeni Hafize Hanım'ın oğludur. Turgut Özal babasının görevi nedeniyle ilk ve orta öğrenimini yurdun değişik yerlerinde okuyarak tamamlamıştır. Daha dört yaşında iken ailesi Bilecik Söğüt'e taşınmıştır. İlk öğrenimini burada başlayıp Silifke'de tamamlamıştır. Ortaokulu Mardin'de, liseyi ise Kayseri'de tamamlamıştır. Arkasından girdiği üç fakültenin de imtihanlarını kazanan Özal, bunlardan İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünü seçmiştir. Turgut Özal'ın ekonomik olarak kısıtlı olanaklar içinde geçen öğrenim süreci, hayata atıldıktan sonra hayır amaçlı çeşitli hayır kuruluşlarında görev almasında temel etken olmuştur. Devlet Üniversite yıllarında gençlik hareketlerinde aktif olarak rol almış olup, öğrenci derneklerinde yardım kolu başkanlıkları görevlerinde bulunmuştur. Kardeşi Korkut'la birlikte Anadolu'nun bağrından kopanlara İstanbul'u tanıtma kulübünü kurmuştur. bin dokuz yüz ellide İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği Fakültesini bitirmiştir. bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimlerinde Milli Selamet Partisi'nden İzmir Milletvekili adayı olmuş ve seçimi az bir farkla kaybetmiştir. Daha sonra Madeni Eşya Sanayiciler Sendikası Genel Başkanı olarak görev yapmış, Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde ise Süleyman Demirel'in başkanlığındaki kurulan azınlık hükümetiyle yeniden devlet memurluğu dönemi başlamıştır. Başbakanlık Müsteşarı ve Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşar Vekilliği görevleri verilmiştir kendisine. Turgut Özal, yirmi dört Ocak kararları olarak bilinen önlemlerin alındığı bin dokuz yüz seksenlerin başlarında Türkiye ekonomisi özellikle dış finansman açısından büyüyen sorunlarla karşı karşıyaydı. bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısından başlayarak ülkede gerileyen üretim artış hızı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda nüfus artış hızının altına düşmüş, aynı dönemde enflasyon da giderek hızlanmıştı. yirmi dört Ocak kararları olarak bilinen ihracatın özendirilmesinin ve serbest piyasa ekonomisinin kurallarının işletilmesinin amaçlandığı öne sürülen istikrar programını uygulamaya çalışmıştır. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin ardından yirmi Eylül'de kurulan Bülent Ulusu hükümetinde iktisadi işlerden sorumlu başbakan yardımcısı ve devlet bakanı olmuştur.
Daha sonra bu görevden ayrılarak bir süre İslam Kalkınma Bankası'nda çalışmış ve çeşitli şirketlerde danışmanlık yapmıştır. Özal on iki Eylül sürecinin arkasından siyasi partilerin açılmasına ve kurulmasına izin verilmesi üzerine yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Anavatan Partisi'ni kurmuş ve partinin genel başkanlığına seçilmiştir. Parti programında ekonomiye devlet müdahalesinin en aza indirilmesini, dış ticaretin serbestleştirilmesini, yabancı sermaye yatırımlarının özendirilmesini, rekabet koşullarının egemen kılındığı serbest piyasa ekonomisinin uygulanmasını, Orta Doğu ve Orta Asya ülkeleriyle yakın ilişkiler geliştirilmesini savunan Anavatan Partisi seçimlere katılmasına izin verilen üç partiden biri olmuştur. altı Kasım bin dokuz yüz seksen üç genel seçimlerinde orta direk temasını işleyen Anavatan Partisi çoğunluğu sağlayarak hükümeti kurmakla görevlendirilmiştir. Böylelikle Özal on üç Aralık bin dokuz yüz seksen üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin on dokuzuncu Başbakanı olarak göreve başladı. Anavatan'ın on üç Nisan bin dokuz yüz seksen beşte yapılan ilk büyük kongresinde tekrar genel başkanlığa seçilen Özal, bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan genel seçimlerde de çoğunluğu sağlamıştır. Böylece yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedide ikinci Özal hükümetini kurulmuştur. on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde yapılan Anavatan Partisi ikinci Olağan Kongresi sırasında Özal'a bir suikast girişiminde bulunmuş ve bu girişimi elinden aldığı bir yarayla atlatmıştır. Özal'ın bu suikastta Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz sözü tarihe not olarak düşürmüştür. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı döneminde suikastçısını affetmiştir. Özal aynı gün tekrar oy birliğiyle yeniden genel başkanlığa seçildi. Ardından otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Kenan Evren'den boşalan Cumhurbaşkanlığı makamına seçildi. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sekizinci Cumhurbaşkanı olarak dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda göreve başladı. Turgut Özal getirdiği yönetim anlayışı ile ekonomide, felsefede, siyasette, dış politikada zihniyetleri değiştirdi. Her türlü yeniliğe açık bir siyasi politika izleyerek ülkenin kaderini değiştiren kararlara cesurca imzalar attı. Türkiye'de liberal ekonomiyi ve beraberinde liberal düşünceyi tüm hatlarıyla yerleştirmeye ve uygulamaya çalışmıştır. Türkiye'yi ithal ülke konumundan veya da modelinden ihracat önderliğinde büyüme modeline dönüştürmeye çalışmış ve bunda da başarılı olmuştur. Ve Türk ekonomisini rekabete açmıştır. Döneminde pek çok Anadolu il ve ilçesinde organize sanayi bölgeleri kurulmuş, Anadolu'da üretim yapıp doğrudan ihracata yönelmiştir. Aynı zamanda Anadolu'da köylere elektrik, su ve telefon Özal döneminde gelmiştir. İktidarı süresince bin dokuz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz doksan bir tarihler arasında Türkiye ekonomisi yıllık beş nokta iki büyümüştür. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü Özal döneminde açılmıştır.
Güneydoğu Anadolu Projesi GAP'a özel bir önem verip bin dokuz yüz seksen dokuzda hazırlanan Master Planı ile tarım, sanayi, ulaştırma, eğitim, sağlık, kırsal ve kentsel altyapı yatırımlarını da içine alan bölgesel bir kalkınma projesini başlatmıştır. Bulgaristan'daki göçmenlerin anavatana dönmesini sağlamıştır. Kendi önderliğinde Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü kurmuştur. Pakistan, İran ve Türkiye'nin kurduğu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na Soğuk Savaş sonrası Orta Asya devletlerini de dahil etmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu'na üyelik başvurusunu yapmıştır. bin dokuz yüz doksan bir yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Türkiye'nin başvuru hakkını kabul ettirmiştir. Sovyetlerden ayrılan Türk Cumhuriyetlerinin tanınmasında ve ilişkilerin geliştirilmesinde Özal'ın rolü büyüktür. Rahmetli Özal'ın devlet genelinde alışık olunmayan sivil kıyafetleriyle makam ziyaretleri yapması, Cumhurbaşkanı olduğunda medyanın cuma namazına gidecek misin sorusuna Cumhurbaşkanı oldum diye namazımı terk edeceğim cevabı, seçimden önce zam yapacak kadar enayi değilim demeci, devlet millet içindir sözleri tarih satırlarına not olarak geçmiştir. Türkiye'nin bölgesinde etkin rol oynamasını isteyen Özal, Balkanlara ve hemen peşinden Orta Asya yaptığı ve o uzun ve yorucu gezisinden döndükten sonra on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'da vefat etmiştir. Bu ani ölümü nedeniyle özellikle ailesi ve birçok yakın çevresi zehirlendiğini ileri sürmüşlerdir. Öldükten sonra beni İstanbul'a defnedin. Kıyamete kadar Fatih Sultan Mehmet'in manevi ruhaniyeti altında bulunmak istiyorum vasiyetine uyularak Adnan Menderes'in de bulunduğu yerde toprağa verilmiştir. Kısaca özetlemek gerekirse merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal bireyin devlet için var olduğu anlayışı yerine devletin birey için var olduğu anlayışını Türkiye kamuoyunun gündemine taşıyan bir lider olarak tarihteki yerini almıştır. Kendisine ve tarihimizde yaşamış, vatanımıza, milletimize katkıları olmuş tüm devlet büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet, kabirleri nur olsun. Sizlerin de hanelerinde huzur, mutluluk, bereket, sağlık eksik olmasın inşallah. Sağlıcakla kalın.